on ikinci yüzyılın ortalarıydı. Kaşgar'ın sokaklarında tüccarların sesleri yankılanıyor, Uygur diyarının rüzgarı karlarla kaplı Tanrı dağlarından ovaya doğru esiyordu. O günlerde Karahanlı tahtında genç bir prensin adı fısıldanıyordu: İbrahim Buğra. Babası Ahmet Han uzun süredir Doğu Karahanlı ülkesini yönetiyordu. Ancak bin yüz yirmi sekizde beklenmedik bir ölüm haberi saraya ulaştı. Ahmet Han'ın vefatı tahtın varisini öne çıkardı. Henüz genç yaşta olan İbrahim, Kaşgar'ın beyleri ve komutanları tarafından han olarak ilan edildi. O andan itibaren kaderi bir hükümdarın kaderiydi. İlk yıllar kolay olmadı. Karluklar ve Kanglılar, Bozkır'ın güçlü boyları, Karahanlı hanedanının zayıf anını fırsat bilmişti. İsyanlar çıktı, sınır şehirlerinden kötü haberler ardı ardına geldi. Genç han kılıcını kuşandı ve ordunun başına geçti. Kaşgar'dan çıkan Buğra damgalı bayraklar ayaklanmaları bastırmak için yola koyuldu. İbrahim Buğra Han yalnızca savaş meydanında değil, meclislerde de stratejik kararlar alıyordu. Düşmanlarına karşı Kara Hitaylardan yardım istemesi o dönem için akıllıca bir hamleydi. Ancak bu yardım ileride Karahanlıların bağımsızlığını gölgeleyen bir gölgeye dönüşecekti. bin yüz otuz üç yılı geldiğinde kara bir haber ulaştı. Balasagun düşmüştü. Bu şehir Karahanlılar için yalnızca bir kale değil, bir başkent, bir simgeydi. Şehrin kaybı devletin kalbinde derin bir yarık açtı. İbrahim Buğra Han bu acı haberi aldığında sarayın taş duvarları bile sessizleşti. Fakat o geri çekilmek yerine bir karar verdi. Merkezi Kaşgar'a taşıdı. Bu hem devleti ayakta tutacak hem de İpek Yolu'nun kalbinde yeni bir güç odağı oluşturacaktı. Balasagun'un kaybından sonra han sadece kılıcına değil, sözlerine de güvenmek zorunda kaldı. Karahitaylarla barış görüşmeleri yaptı, sınır boylarındaki beylerle ittifaklar kurdu. Kaşgar'da yabancı elçileri kabul ediyor, Çinilerle süslü sarayında devletin geleceğini tartışıyordu. Her diplomatik hamle Karahanlı ülkesini biraz daha ayakta tutuyor, düşmanlarını bir süreliğine geri adım atmaya zorluyordu. İbrahim Buğra Han ömrünün son yıllarında daha çok Kaşgar'da kaldı. Devletin sınırlarını korumak, ticaret yollarını açık tutmak için uğraştı. Savaş meydanlarında zafer kazanamadığı zamanlarda bile halkın huzurunu sağlamaya çalıştı. bin yüz elli sekizde Kaşgar'da sessiz bir sabah hanın ölümü haberi yayıldı. Ardında bir taht, zorlu bir miras ve hala ayakta duran bir devlet bıraktı. Yerine oğlu Arslan Han Muhammed geçti. İbrahim Buğra Han, Karahanlı tarihinin en görkemli hükümdarı değildi belki ama en dirençli olanlarındandı. O, kayıplar içinde bir devleti ayakta tutan, hanedanının mirasını bir yarım asır daha sürdürmeyi başaran bir liderdi.
Kaşgar'ın sokaklarında bugün hala onun dönemine ait hanlar, kervansaraylar, mescitler hatırlatır ki İbrahim Buğra Han zor zamanların hükümdarıydı.